Merhaba çocuklar. Oyuncaklar bu masalda üzüntü duygusuyla tanışıyor. O sabah oyuncakların ilk oyunu ebelemeceymiş. Odanın içinde oradan oraya koşturuyor, ebelenmemek için son anda kaçıp mutlulukla gülüyorlarmış. Mavi fil kırmızı arabaya dokunup "Ebe sensin" diyerek kaçmış. Kırmızı araba hemen arkadaşının peşine düşmüş. Biraz sonra pembe bebek ebelenmiş. "Aa, ebelendim, ebe benim" demiş pembe bebek. O da yine arkadaşlarını kovalamaya başlamış. Uzun uzun oynamışlar. Sarı helikopter, gümgüm davul, pembe bebek hızla koşuyor, hemen bir arkadaşlarını ebeliyorlarmış. Ama sıra kırmızı arabaya gelince iş değişiyormuş. Kırmızı araba koşuyor, arkadaşlarına yetişmeye çalışıyor. Hatta tam dokunacak gibi oluyor ama arkadaşlarını bir türlü ebeleyemiyormuş. O kadar uzun süre ebe oluyormuş ki oyun oynadığını unutmuş. Sadece koşarken buluyormuş kendini. Sonunda "Ben oynamak istemiyorum" demiş. "Ama bu mızıkçılık" diye karşı çıkmış Gümgüm Davul. "Hiç de değil" diye karşılık vermiş kırmızı araba. Ama peluş ayı onunla aynı fikirde değilmiş. "Bence de mızıkçılık, ebe sensin işte" demiş arkadaşına. Sarı helikopter bir şey dememiş ama mavi filin yanına gidip öylece önüne bakmaya başlamış. İşte tam o anda kırmızı arabanın kalbi sıkışır gibi olmuş. İçini çekmiş. İstemeden gözleri dolmuş. Dudağı hafifçe aşağı doğru bükülmüş. Derin derin nefesler almış. Gözünde biriken yaş akmasın diye yukarı doğru bakmış. İçini saran bu tuhaf duyguyu daha fazla taşıyamamış, gözyaşları akıvermiş. Kırmızı arabadan hiç ses çıkmayınca pembe bebek yanına gelmiş. Ah, bir de ne görsün? Kırmızı araba ağlıyor. Pembe bebek kırmızı arabayı konuşturmaya çalışmış. Ona şakalar yapmış. Az önce yaşananlar sanki hiç olmamış gibi davranmış ama kırmızı arabanın yüzü değişmemiş. Sonunda "Bence arkadaşımızı çok üzdük" demiş arkadaşlarına pembe bebek. Kırmızı araba o anda yaşadığı duygunun üzüntü olduğunu anlamış. Peluş ayı, Gümgüm Davul ve sarı helikopter de yanına gelmişler.
Ama ben üzüldüm demiş kırmızı araba. Neden hiçbir şey olmamış gibi davranıyorsunuz? Sizin gibi hızlı gidemiyorum. Yavaş olduğum için sürekli ebe oluyorum. O zaman ben oyun oynamış olmuyorum ki. Sadece siz eğleniyorsunuz. Pembe bebek, bence başka bir çözüm bulmalıyız diyerek arkadaşına destek vermiş. Ama tabii önce özür dilememiz gerek. Hepsi, özür dileriz kırmızı araba diyerek kırmızı arabadan özür dilemiş. Yeni bir oyuna başlamışlar. Kırmızı araba içinde hissettiği o kocaman üzüntünün küçülüp bittiğini fark etmiş. Artık ağlamak da istemiyormuş. Bizim odada gün neşe içinde devam etmiş.